Yüce Allah bizleri riyakar, menfaatçi, ikiyüzlü mahluklardan sakın. Gerçeğinde münehü. Aleviler ve otuz gün Ramazan orucu. Sevgili canlar, orucun zahiri ve batini boyutuna baktığımızda, zahiri boyutu yani madde aleminde Allah'ın verdiği nimetlerine şükretmek, yoksul, yetim, çaresiz ve sağlığı kendisini, kendisini geçindirmeye yetmeyen insanların çaresizliklerini, sıkıntılarını ve umutsuzluklarını hissedip merhamet duygularının gelişmesi, vicdan mahkemesinin harekete geçmesiyle çaresiz insanlara yardım elini uzatmak ve paylaşmaktır. Batını boyutu ise gerçek müminlerin orucu bir ömür boyunca devam eder. Ve gece gündüz bütün azalarını kötü duygulardan sakınmak, korumak zorundadır. Kötülük etmemek, zulümkar olmamak, kimseye fenalık düşünmemek, duygularını kötüye kullanmamak, her daim için paylaşıcı olmak, yardım elini uzatmaktır. Ve asıl oruçla ve asıl oruçla amaçlanan da budur. Ramazan ayının kutsallığı. Hazreti Muhammed daha kendisine peygamberlik nazil olmadan önce, yani inmeden önce her zaman yaptığı gibi bir pazartesi gecesi Hira mağarasına çekilir, bütün varlığıyla Cenab-ı Hakk'a ibadet ve dua ile meşgul olur. Bu esnada Cebrail, Melek Cebrail gelir ve Hazreti Muhammed'e ayan olur. Ce- Melek Cebrail Hazreti Muhammed'e oku dedi. Hazreti Muhammed ben okuma bilmem. Melek Cebrail Hazreti Muhammed'i tuttu ve tekrar oku dedi. Hazreti Muhammed tekrarlayarak ben okuma bilmem diye cevap verdi. Çünkü o gerçekten okuma bilmiyordu. Melek Cebrail yine Hazreti Muhammed'i tuttu, silkeleyip bıraktı ve oku dedi. Hazreti Muhammed ne okuyayım diye cevap verdi. Melek Cebrail insanı yaratan Rabbinin adıyla oku. Oku. Rabbin ekremdir. En büyük cömertliğin sahibidir. Odur kalemle öğreten, insana bilmediğini öğretti dedi.
Hadislere göre, hadislere göre böylece Ahlak suresinin ilk beşinci ayeti altı yüz on yılında Ramazan Ramazan'ın yirmi yedinci gecesi Hazreti Muhammed'e intikal edip inmiş oldu. Diğer bir neden ise diğer bir neden ise Şah-ı Merdan Ali'nin Şah-ı Merdan Ali miladi altı yüz altmış bir yılı Ramazan ayının on dokuzuncu günü kiralık katil İbn Mülcem tarafından zehirli bir kılıçla evinden uzaklaştıktan sonra arkadan saldırıya uğramış. Üç gün sonra yani Ramazan ayının yirmi birinci gecesi Hakk'a yürümüş olmasıdır. Muaviye, Allah'ın laneti canına olsun, Şah-ı Merdan Ali'nin ölüm haberini alınca çok şükür, çok şükür Ali'den kurtuldum diyerek üç gün üç gece bayram ilan etmiştir. Eğlence ilan etmiştir. Sokaklarda davul zurna çaldırıp çocuklara şeker dağıtarak şenlikler yaptırmıştır. Her yıl tekrarlanan bu uygulama zaman içerisinde Ramazan bayramı, Ramazan bayramı aynı zamanda şeker bayramı olarak da kutlanmıştır. Bu günümüz Türkiye'sinde gayet her yıl yaşadığımız bir olaydır. Yine Kerbela'da, yine Kerbela'da İmam Hüseyin ve Ehli Beyt'inin katledilmesinden sonra Yezid Nisa suresi doksan ikinci ayet gereği bir kişi eğer ki bir kişiyi öldürürse Allah'a tövbe olarak iki ay kesiksiz oruç tutması gerekir. Ve Yezid bu keferat orucunu kendi ordusuna altmış gün ve halka ise otuz gün zorla tutturmuştur. Dolayısıyla, dolayısıyla Ramazan ayı Aleviler açısından Şah-ı Merdan Ali'nin katledildiği bir matem ayıdır. Emevi, Arap, Muaviye ve yanlıları açısında ise, yandaşları açısında ise bayram günüdür. Evet, bayram günüdür. Ramazan ayında, Ramazan ayında oruç tutma meselesine gelince, Ramazan orucu Kur'an'da Bakara Suresi yüz seksen üç, yüz seksen dört, yüz seksen beşinci ayetlerde geçmektedir. Bakara Suresi yüz seksen üçüncü ayetin Türkçesi şöyledir. Ey iman sahipleri! Oruç sizden öncekiler üzerine yazıldığı gibi, farz kılındığı gibi sizin üzerinize de yazılmıştır. Bu sayede, sayede, bu sayede korunmanız umulmaktadır.
Yaşar Nuri Öztürk. Bakara Suresi yüz seksen dördüncü ayet, ayetin Türkçesi: sayı, sayılı günlerdir. Sizden kim hasta olur veya yolculuk halinde bulunursa tutmadığı günü sayısınca başka günlerde tutar. Oruca zorlukla dayananlar, oruca zorlukla dayananlar üzerine düşen fidye olarak bir yoksula, bir yoksulu doyurmaktır. Kim bir mecburiyeti olmaksızın içinden gelerek iyilik yaparsa bu onun için daha hayırlı olur ve oruç tutmanız eğer bilirseniz sizin için daha hayırlıdır. Yaşar Nuri Öztürk. Bakara Suresi yüz seksen beşinci ayetin Türkçesi. Ramazan o aydır ki insanlara kılavuz olan, iyi kötü ayrımıyla hidayetten kanıtlar getiren Kur'an onda inmiştir. O halde bu aya ulaşanınız, bu aya ulaşanınız onu oruçla geçirsin. Hasta olan veya yolculuk halinde bulunan tutmadığı gün sayısınca başka günlerde tutsun. Allah sizin için kolaylık ister. O sizin için zorluk istemez. Tutulmamış olan günleri tamamlamanızı sizi doğru yola kılavuz, kılavuzladığı için Allah'ı yüceltmenizi ister. Ve, ve sizin şük-, şükretmeniz umulmaktadır. Yaşar Nuri Öztürk. Dolayısıyla ehli sünnet vel cemaat ve Şii Caferler bu ayetlerle Alevileri töhmet altında bırakmaya çalışmaktadırlar. Ama, ama çabaları, çabaları nafiledir. Şimdi, şimdi bu ayetlerle verilmek istenen mesaj nedir? Ona bakalım. Ayet yüz seksen üç ile anlatılmak istenen Adem oğlunun, Adem oğlunun yani insanların kötülüklerden, yanlışlıklardan, şüpheli hallerden kendini koruması, nefsine sahip çıkmasıdır. Allah'a karşı kulluk vazifesini ve topluma karşı da ahlaki sosyal sorumluluklarını yerine getirmesidir. Ayet yüz seksen dört ile anlatılmak istenen bazı sebeplerden hastalık, yaşlılık, yolculuk vesaire hastalıklardan dolayı oruç tutmuyorsanız bunun karşılığında ihtiyaç sahibi olanların ihtiyacını karşılamak, yiyecek almak, aç insanların karnını doyurmak gibi fedakarlık ve yardımında bulunmak aynı manadadır. Çünkü önemli olan da niyettir.
Ve ayet yüz seksen beş ile anlatılmak istenen ise insan aleminin Allah'a manevi huzura erdirici şeksiz diller, ispatlar, hakikati ve yanlışı birbirinde ayıran Allah'ın kelamı, ilmi, kanun nizamı olan Kur'an-ı Kerim altı yüz on yılında Ramazan ayının yirmi gecesi inmiş ve insanoğlunu müjdelemiştir. Dolayısıyla insanları hidayete, huzura erdiren Allah'ın manevi adaletine karşılık Allah'ın yüceltilmesi, anılması, hatırlanması için oruç tutmak, dua etmek, muhabbet etmek, yardım elini uzatmak, olanın olmayanla nimetini paylaşılmasını istenilmektedir. Ve bunları yaparken de kendinize eziyet etmeyin diyor Cenab-ı Hak. Lakin otuz gün oruç sayısı veya zaman limiti söz konusu değildir. Şöyle ki Şehr-u Ramazan, Şehr-u Ramazan deniliyor. Şehr-u karşılığı Türkçesi ay, dolunay demektir. Ramazan ise Ramazan, yani kamer aylarından dokuzuncusu, yani Ramazan ayı demektir. Bu gerçeklikten yola çıkarak her, in, her insanın bilinci dahilindedir ki bir ay otuz gün dolunay olarak geçirmesi mümkün değildir. üç veya on gün arasıdır. üç veya beş vakit namazda da olduğu gibi otuz günlük orucun da Allah'ın hükmü değil, ehli sünnet vel cemaat ulemalarının uygulamasıdır. Diğer bir gerçek ise Bakara Suresi Hazreti Muhammed'in hicretinden sonra Medine'de inmiştir. Hazreti Muhammed altmış üç yaş yaşamıştır. Verilere göre Hazreti Muhammed Medine'ye elli beş yaşında hicret etmiştir. Yani göçmüştür. Şimdi soruyorum. Bundan önce bundan önce Hazreti Muhammed hangi orucu tutuyordu? Evet, hangi orucu tutuyordu? Diğer bir yanlışlık, diğer bir yanlış mantık ise Allah'ın kelamında az veya fazla kutsallık anlayışı söz konusu değildir. Yani ayetin biri az, bir diğeri diğer ayet ise fazla kutsaldır mantığı tamamen yanlış ve suçtur. Çünkü Allah'ın kelamı tektir ve açık kapıya, açık kapıya yani soru işaretine yer bırakmaz.
Nem, neden Ramazan'ı tutmuyorsunuz? Sahura kalkmıyorsunuz? Oruca zorlayanlara Hak aşığı Kul Nesimi şu cevabı vermiştir. Biz bir oruç tutarız, Ramazan'a benzemez diyor. Ve yine Ozan İbret'inin cevabı ise şöyledir. İlme değer verdim, uykudan kalktım. Sarık seccadeyi elden bıraktım. Vaazın her günkü vaazından bıktım. Ramazan'ı sele verdim de geldim diyor. Ozanlarımızın da belirttiği gibi Alevilerin oruç ile bir sorunları olmadığı gibi sadece, evet sadece Emevi Arap örf adetlerini dinin esasları olarak algılayan ehli sünnetin vel cemaata suç ortağı olmamaktır. Alevilerin oruçları Hızır orucu, on iki İmamlar orucu, on dört Masum Paklar orucu, Fatma Ana orucu ve kırk sekiz Perşembe oruçlarıdır. Günümüzde Ramazan ayı, günümüzde Ramazan ayı Allah'a yakınlaşmak, yalvarmak, yakarmak, ibadet yapmak, yardım elini uzatmak, fakirlere yardımcı olmak yerine kurum ve kuruluşlar tarafından eğlence, şenlik, göstermelik, oruç iftar programları düzenleyerek tüketim ve para kazanma hedef, hedeflenmiştir. Yani ibadet ayı yerine karnaval ve festival ayı olmuştur. Bu yanlışa, bu yanlışa bir de oruç tutmayan insanların meydan dayağına çekme zulmü de eklenmiştir. İşte Aleviler bu suça ortak olmak istemiyorlar. Oruç ve ibadet yapmak isteyen Alevi canlarımız Ramazan ayında her perşembe günü, her perşembe günü niyetlenip ibadet, ibadetlerini yerine getirebilirler. Bu, bu da her canın kendi takdiridir. Yani her perşembede yaptığımız gibi, her perşembede ibadetimizi yaptığımız gibi bu ayda da kendi oruçlarımızı, niyetlerimizi yerine herhangi bir şüpheye girmeden yerine getirebiliriz. Allah eyvallah, gerçeğin demine hu.